Deizmin tanrısı laboratuvar tanrısıdır. Yapay tanrı. Hani bu virüs hakkında konuşuluyor ya, doğal virüs mü, organik virüs mü yoksa yapay virüs mü? E, ateizm organiktir. Daha şahsiyetlidir. Çünkü bir anlamı var. Sadece ilkel bilince has bir tepkidir. E, yükten kurtulur. Muhatabını anlama ve onu eleştirme hakkını kullanmaya tenezzül bile etmez. Saçmalık bunlar. Böyle, böyle tanrı mı olur? Yani şimdi bir Bakire Meryem var. E, Tanrı onu nasıl oluyorsa Cebrail'i göndererek kutsal ruhu e, göndererek hamile bırakıyor ve sonra kendisi, yani Tanrı İsa olarak, oğul olarak baba, oğul olarak Ruhul Kudüs aracılığıyla kendini tekrar dünyaya getiriyor. Ondan sonra bir de çarmıha geriliyor. Ve böylelikle de yarattık kullarının günahlarını e, kefaretini ödemiş oluyor. Şimdi bunu reddetmenin ne tür bir <laughs> entelektüel değeri olabilir ki? Ya bu saçma. İşte ondan sonra çıkar şey bir kilise babası, e ben zaten saçma olduğu için inanıyorum der. E, saçmayı, abes olanı böyle bir fiskeyle yıkılabilecekmiş gibi kabul etme sığlığıdır ateizm. E, burada muhatabını ciddiye almama, bu tamamen avami bir tutumdur. Eleştiriye bile değer görmüyor. Aptal muamelesi çekiyor muhataplarına. Aptallar inandıkları şeye bak. Bakın dindar bilinç aynısını yapar. Dindar bilinç e, ağlama duvarına bakan bir Müslüman gülmekten kendini alamaz. E, Kabe'de tavaf edenlere bakan bir Yahudi de e, tebessüm eder. Aptalca gelir çünkü. İnanmadığımızda bütün ibadetler dışarıdan bakıldığında ne yapıyor bunlar ya? Bunlarda hiç mi akıl yok denir. İnanmıyorsanız. Ama bu sığlıktır. Eleştiri, düşünsel eleştiri, eleştiriye konu edindiği şeye nüfuz etme e, sabrını göstermek zorundadır. Yoksa zaten eleştirme, onun adı eleştiri olmaz. Değerlendirme olmaz.